Herkese selam arkadaşlar. M C L'in e, final bölümündeyiz. Burayı videoya alalım dedik. Çok eğlendik bu zamana kadar. Umarım mutlulukla da taçlandırırız son bölümümüzü. Arkadaşlarımızın sesi açık. Ara ara onlar da konuşacak çünkü takım oyunu gerektiriyor. Ses önemli şu an. Böyle.
Evet. Bunlar benim ormanımı basabilir.
Yine döndüm. Beni izle kanka. Beni izlesin millet şu an. Beni izleyin. Beni bekle bekle.
İzliyorum şu anda.
Yapıyor.
İzliyoruz.
Yapıyor bak, gördün mü?
Evet, gördüm, ellerini yaptı.
Aa, selam.
Selamlar. Say hi YouTube.
Şimdi bunlar yarısı Türk yarısı şey mi yoksa hepsi Türk ama öyle özentilikten dolayı mı bayraklarını?
Ay,
<laughs>
Mülteciler.
Ya kanka öyle.
Şey, gelin kapım
Eyvah, hepsi yukarıda.
Yok yok.
şeye, Muhittin'e gelin. Bunu alacağız.
Gitmeye korkuyorum.
Aldı herhalde. Aa, almadı.
Level olamadım ya.
Hayır, o Muhittin bizim.
Aa, almış.
Tabii. Aa, benim
Evet.
Mesela burada.
ultim bastı.
Büyük
Ben şunu ç- alayım burada da dört level olayım, onları ağlatacağım. Bekle, geldim.
İçinden geçeceğim.
Ağlat,
Moskova'nın canı çok az.
Hı.
ağlatma makinesi geliyor. Yukarıda üç kişiler bu arada. Mid de yukarıda.
Çaldı. Çaldı. Üstüne atlayacak.
Ben geldim.
Verdim.
Arkadaşlar e, tamam güzel. Zorlamadılar. Bir an öleceğimi zannettim.
Canını götürdüm onu.
Üçü de burada.
Sarısı yok ki. Hih, tamam.
Atlayacak.
Keseriz keseriz kesebiliriz.
Uzattım. Tamam.
Ah be.
yüz canla kaçtı ya. yüz can ne demek? Bir şey diyeceğim. Gelin kaplumbağa girelim.
Ne yapıyor bu?
Ben engelliyim, tamam mı? Benimle uğraşma.
Geber.
Çok güzel. Güzel.
Burada burada burada. Diğeri de burada. Kaçtı. Kaplumbağa gelseniz hızlıca.
Evet.
Hemen bir alalım. Ee, benim pençem yok. Ama alabiliriz. Bak bak nasıl kenardan kenardan gidiyor.
Naz çok güzel atıyor.
Nasıl tamam, kaplumbağa alıp sana geleceğiz.
Aa, canı az.
Bu burada bu arada bu çaldı.
Bunu keserim.
Siz alın.
Bir şey diyeceğim. Lan şey Gusion gelse ben onu çık- çaldırabilirim ha.
Ya. Canına bakın middekinin ya.
Ya canı çok az.
Bana geliyor bu.
Ben çıktım.
Gelmiyor.
O adamın sarısı var, ondan dolayı öyle geziyordu o.
Kanka ultisi daha yeni açıldı. O zaman yoktu.
Hayır, ben şu an için bahsediyorum.
Ha.
Daha demin olanı biteni görmedim orada. Naz, senin karşına kim vardı? Lapu Lapu var. Ama yukarısı daha büyük sıkıntı gibi. Baksana sürekli darlıyorlar. Bir yukarıya gidelim biz bir turda. Oraya düşürelim, sonra sana geliyoruz.
Şu an nerede ya?
Burada.
Beni öldürmeye çalışıyor.
Çalda olabilir kufra. Söyleyeyim mesela.
Çok güzel.
Şükür.
Sarıya basamadan öldü.
Helal.
Bakın şimdi çalıda adamlar var. Bunları kesmek zorundayız. Eda'yı da kesemedi. Harika.
Hatta biz onu kestik gerçekten çok az.
<coughs> Ben gidiyorum neyse.
Geber. Kuleyi açtık bu arada. Gelin kuleyi açtık.
Tamam, sen.
Vurun kuleye. Karambole dışarıdan vur abicim sürekli. Vur vur vur.
Şöyle bunu
Alıyoruz o karambole. Vur abicim bak.
yoksa aşağıdan atlayabilir.
Benim ultimin güzelliği şaka mı ya?
Vur bakalım.
Benim yirmi saniye ulti.
Salmayın. Öldü bu arada bu adam.
Hayır.
Kendini öldürttü. Bu fedakarlık için teşekkürler. Daha çok başka bir şey ama neyse.
Söyleme işte onu.
Ama söylemedim işte. Sansürledim kendimi bu sefer.
Tamam tamam, ben öylesine söyleme dedim.
Hayır.
Hadi gelin mid. Midi keselim. Bekle kanka beni. Zıplattığın gibi keserim o adamı.
Oha, ne diyor?
Ama bunun sarısı yok mu?
Sarı açacak Fırsat vermedin bile.
Bana attı sarısını herhalde, bilmiyorum.
Hayır hayır ölmek istemiyorum. O istiyor ama.
Canı çok az.
Tamam olsun, güzel darlıyoruz. Bak geçen el de böyle yaptık, kazandık. Gelin aşağıya şimdi. Naz'a hiç yardıma gitmedik.
Geliyorum.
Ama şuradan böyle köşeden gelin, görmesin bizi. Eda sen de çıkma. Bekle. Naz'ı tek zannetsin.
Allah Allah, nerede bu ya?
Olsun, geri gelsin yanıma.
Bu Naz var ya, bu var ya imkan, imkansız saldırmaz bu adam.
Anladı bu ya.
<laughs>
Evet, çıktı.
Büyük ihtimalle kaplumbağa gidiyor. Gidiyor mu Mustafa kaplumbağa?
Dost burada. Yok.
Tamam ben de geliyorum şimdi.
Tuttum.
Evet gidiyor.
Az kesersin.
Burada.
Kaplumbağayı bir tur yetiştirebilir miyiz?
Geliyor mu oraya?
Ah, of.
Of.
Tamam.
Tamam.
Ya of. Cana bak.
Tamam. Geliyoruz şimdi. <laughs> Geliyoruz şimdi aşağıya.
Ne oldu?
Bu çalda.
Ne
Atlayabilir.
Aha burada var.
oldu?
Dikkat edin.
Neye güldünüz?
Eda öldü de.
Benim beş saniye.
Ona güldük birazcık.
Ya çok az canı vardı ya. Dur.
Adamlar hepsi burada.
Oh öldüm.
Heyecan yok. Sakın heyecan yok.
Ölmedin ölmedin. Ve
Oh be.
Abla öldü.
o öldü.
Ya ben onu alıyordum Mustafa'm ya. Of. Kill lazım. Öldürün şunu ya.
Çok iyi.
Ya tam tutmuştum aşağıda şeyi, lap lapıyı. Çok az canı kaldı.
Aa aşağıya gidelim. Aa, canı hiç yok. Canı hiç yok.
Gelin aşağıya.
Ama çoktan gitmiştir o base'e.
Hatta mid açalım.
İşte böyle.
Gel mid aç.
Aa,
Aç midi. Midi açalım. Sonra gidelim aşağıya. Hızlıca üç kişi. Umursamayın. Vurun sadece. Kuleye vurun sadece. Allah'ım yanlışlıkla adamı vurdum ya. Öl.
gördünüz mü ultimin güzelliğini?
Çok güzeldi.
Çok güzel. Aa yukarıda Mustafa ölmüş.
Mavide.
Moskova aldım mı?
Darlayabiliriz.
Öldüm.
Mavi al almadı mı? Alıyor.
Bilmiyorum mavinin olur.
Alıyor alıyor alıyor. Almadı da.
Dal kanka, arkandan gireceğim ama ultim yok. Helal.
Aa ölmedi. Şey, file mi attı?
Cana bak.
Çık çık.
Ya of.
File vuruyor.
Neyse. Ben yanlışlıkla pençemi adama attım otomatik attığım için de.
<laughs> Olsun.
Yoksa o buff'ı ben alacaktım, yiyecektim.
Olsun. Gecikiyor şu an, onun buff'ını geciktirdik bayağı, süresi çok azaldı.
Şimdi bir tane kaplumbağa alabiliriz bak.
Evet.
Benim pençem geldi.
<clears throat>
Burada Gusion var. Sağımda Gusion var.
Tamam.
Öldüm. Öldüm.
Hayır.
Eda ulti yok mu?
Ölmedi. Eda öldürtmedi.
Yok da
Öldüm öldüm. Tamam onlar da öldü değil mi?
ben de öldüm sanırım.
Ben Ben ultim kaç saniye?
Evet.
Kanka kurtar beni. Ölmedim.
Ben sakin ol.
Ben varken gelemezler falan.
Nerede bu adamlar?
Yok.
Eda ultin var mı senin?
Aa, burada
Var.
Var da beş saniye doğacağım şimdi.
Tamam. beş saniyede ölmeyiz ya. Yaşarız herhalde.
Yaşar.
mide açacak.
Şu çalıyı kontrol edebilir misiniz? Arkandan atlarım kanka direkt. Yok değil mi? Boş.
Korkuyorum. Boş değil.
Uf.
Çok iyi komboladık.
Çok iyiydi. Harika ya. Böyle kombolar olacak işte ya. Lan aşağıdaki vs bir atıyorsun ama bekle.
Eyvah aşağısı gidiyor. <laughs> Naz, Naz o sırada dındırı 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 dındır müzikler çalıyor Naz'da. Aa bende kalmış, özür dilerim.
Kanka, çok iyi oldu. Ben erken attım pençeyi. Naz, şimdi hep yanımıza gidelim.
Ben aşağı geliyorum.
Çok iyi oldu, ben erken.
Gel gel. Saldır saldır. Burada.
Geliyorum.
Kaçıyor. O yanlışlıkla attım biliyor musun yeteneği?
Aa, çok iyi. Ben şaşırıp kaldım ne oluyor diye.
Hmm. İşte ben öyle bir şey yapmayacaktım aslında. İptal etmek için bastım.
Ya,
Yet ulti attı.
Naz orada Gusion var, dikkat et.
Evet Naz. Geldim bir de. Oyun başı çok güzel darladık bak adamları.
yok
Böyle devam edersek kazanırız. Burada bir tane...
Evet. Hı?
Üf, kanka sen ne yaşıyorsun ya? Lütfen söyle de biz de bilelim. Kaç kişiyiz bak burada, öyle girilir mi hiç?
Harbiden ayıptır.
Ben sana üzülüyorum yani.
da.
Takımdan yiyeceğin hakaretlere değer mi? Hadi.
Belki hakaret etmiyorlardır.
<clears throat> Belki sövüyorlardır direkt değil mi?
<chuckles>
<laughs>
Fake attı bak.
Hadi saldıralım.
Güzel. O fake'i
Bu kuleyi açacağız. Bu kule bizim.
Aha arkada.
Kule mi sadece?
Aa, burada biri var.
Nerede?
Aa, sarı oldu, ben öleceğim. Allah razı olsun.
Hii, ben ölüyorum.
Eda Allah razı olsun. Hayır.
Öl lan.
Of, çok iyi.
Geliyor, geliyor, Kursan geliyor, Kursan.
Aa! <chuckles> Oy uçtun lan.
Oha ölmedi.
Gördün mü?
Üst kule, üst kule, üst kule.
Gidiyorum. Allah'ım. Bir şey diyeyim mi? Bu arada bu karakterin kulenin içine geçmeleri yavaş azaltılmış ya. Geçemiyorum.
<clears throat> Naz o
Kule dedim pardon. Duvarın.
Geliyorum deyip oraya bile gitmedin a- Evren.
Naz
Nereye gidiyorum diyorsan oraya minyonu da satıyor.
<laughs> Neydi onun ismi? Mustafa'nın gittiğini gördüm de şimdi onun dedim hakkı. Onun kulesi.
Biliyorum biliyorum. Şaka. Espri olsun diye söylüyorum. Alınmıyorsun değil mi?
Yok be. Aa öldüm. Eda ultim var mı?
Aa. Yok ki.
attı.
Allah'ım bismillah. Ne oluyor?
Ay tutabileceğim.
Ben attıktan sonra gördüm.
Hii, Eda beni nasıl kurtardın öyle?
Ya sapık mısın ya? Gitsene.
Canları hiç yok Mustafa. Hadi vur Mustafa.
Bak,
Mustafa vuruyor. Mustafa da vurdu. Mustafa'yı da vurdular.
Canımız az ya. Biz ölürsek oyun biter. Naz canımızı dolduralım.
Bir öldürdüm de.
Lord gitti bu arada.
Kurtar oradan sonra.
Orta kule de gitti. Aa, orta kule gitmedi. Ben orada zorlayamam ya.
De Lord.
Hiç o riski almak istemiyorum.
Lord'u zorlamayın. Dakika on iki Lord değil de tutarız. Bir dahaki Lord'da biz alırız zaten.
Aynen.
Merak etmeyin.
Keşke şu anda hareket yapsam. Yapmıyorum.
en azından yukarısı açıldı bayağı bir.
Bak biri, aynen. Birisi yukarıyı biri aşağıya tutsun. Biri de midi. Kule vermeyelim. Naz sen aşağı ittirebilirsin. Lord yukarıda midden gelecek zaten.
Aşağılarda olabilir.
Hatta ben de geliyorum aşağıya.
Onlardan kim?
İki kişi adamı keselim.
Ha, yukarıya bak Mustafa.
Tamam tamam.
Şimdi yukarıya baksın mutlaka. Kestim. Çok güzel. Şimdi midden de... Ne oluyor lan? Eda yardım et Eda.
Ne oluyor? Lord'u eritelim.
Hayır ölüyor.
Lord'u eritin.
Lord eritin. Biz yokken Lord eritin.
Okey, onları
Ben ne olduğunu anlamadım bile. Hadi Eda. Eda
Ben aşağıya bakıyorum,
Aa kestik.
helal lan helal.
sen burayı ittir.
Tamam tamam en azından iki düştü.
Çok iyi. Aşağıdakileri kesersiniz bile bu arada. Onlar Lord'la oyalanıyor. Çok iyi. Yok mu bir ulti?
Aa canım çok az.
Yok ki. O kesti onu.
Mustafa kesti. Çok iyi. Temizledi arkadan.
Onu da yakaladık.
<clears throat> Güzel, çok iyi. Ah be canına bak.
Doğdular.
Yukarısı gidecek. Yukarı yetişebilir misin Mustafa? Naz bence sen aş ta, aynen aşağı ittirsen daha iyi olur.
Geçelim.
Mide, mide tutsana kanka. Kanka mide tutsana iki dakika lütfen.
Tamam mit, mit bende.
Buraya çok iyi pustum şu an.
O mit gitmez ki zaten.
Ha, iyi. Bir şey var sandım da orada görmedim.
Ben şu buff'ımı alayım. Yukarıya geliyor Mustafa. O adamı kestik bu arada.
Ne bu? Hile mi var bunlarda? Görüyorlar mı bunları?
Öldük. Ölmedim.
Aa.
Öldük.
Çok
Eda var mı canlandır falan bir şey? Eda kaç.
Beş saniye. Ya, ya sal ya. Of, sen kaç.
Hmm. Naz aşağıya çok iyi ittirmişsin bu arada. De kulemiz gidecek ya.
Ezdik
Eyvah.
Nasıl atlıyorlar?
Nasıl çık oradan artık?
Naz buraya gel. Kanka sat o kuleyi, yapacak bir şey yok.
Aç gibiler aynı.
Biz bu kadar ezdik. Nasıl bu kadar ezildik ya?
Yok bir şey yok, bir şey yok. Toparlayacağız.
İşte bu da
Hadi.
on saniye bekle.
oyunun bu da oyunun nankörlüğü işte.
Be. Güzel kaçtın Naz.
Dalma dalma.
Güzel vurdun. Gitti ölümsüzlüğü. Yok be sarı sarı.
Sarı basmaz.
Bu Lord'u biz alacağız yoksa oyun biter bu arada. Lord'u bizim alıp bitirmemiz lazım artık.
Evet.
Vay be, adam korkudan ölümsüzlük almış.
Şuradan görüş vereyim.
Bakın bunların Gusion'u bir kere kestik mi var ya oyun bitti. Lord alırız. Sonra oyunu bitiririz.
Tutuyor mu?
Aynen Gusion.
Hadi.
Şu parlak zırhı bitirmeye çalış.
Tamam.
Aha burada.
Ben nasıl öldüm ya iki dakikada?
Ölmüyorlar.
Eda kaçı biz burada.
Kaç.
Depoyu fulle.
Ölmüyor. Oha.
Mustafa geri.
Hayır ölmüyorlar. Gerçekten ölmüyorlar. Çok kıvrak Moskov ya. Millet bu Lord'u da alamadık ama. Deneyeyim mi?
Kötü oldu.
Yok ya deneme.
Aldım.
Aldılar bile.
Bile.
Tutarız. Eğer kimse ölmezse.
Pustuğum yerlere gelseler.
Evren dalma oraya.
Yok yok dalmayacağım. Burada bekleyeceğim. Buraya illa biri gelecek. Gelmek zorunda yani. Eda sen Ayaz mı çıkıyorsun şu anda?
Evet.
Kanka sen oraya hiç gitme. Orada mavide şey var. Gusion var bak. Gel geri. Mavide Gusion var.
Ama o küçük minyonlarla beraber gelirlerse olur.
Bak o direkt tekleyecekler sana, bekliyorlar. Bu da yem orada. Bence hiç çıkmayın. Durun bir de burada bir süre. Onlara yaklaşınca keseriz. Tamam zaten Naz, Naz tekleyemezler.
Çünkü Naz ölmez.
Tam parlak zırhım bitti.
Ama o kadar itmeseydiniz keşke.
Bak gördüm hepsi orada. Bak Naz sakın ölme. Lord tutacağız. Ben, aş ben aşağı ittiriyorum bir türe.
Aşağıdan şey geliyor.
Bir tur. Ture.
Ha, ya, oha.
Ne oluyor?
Kestim Moskova'yı. Moskova'yı kestim arkadaşlar.
Helal.
Aldık bu oyunu. Hadi. Kufra da gitti. Mustafa sen orada vur sadece şu an.
Tam orada.
Lütfen.
Bir şey diyeceğim. Yukarı tutun. Biri, yuk- biri yukarı tutsun.
Ne yapıyor bu?
Bay bay. Yapacak bir şey yok. Ölümü yazmayacak. Büyük ihtimalle şu an takıma diyor niye sattınız? Kaybettik.
<chuckles> O sırada
<laughs> O sırada sövüyor değil mi adamları aslında?
Kanka. Aa, arkaya dikkat edin ama.
Sen öldün ki.
Yine aldı.
Ölmedi mi? Ben bıraktım onu öldü diye.
Öldü.
Geldim midden Mustafa.
Bir şey diyeyim mi? Moskova aşağı ışınlanıp bir anda oyunu bitirebilir. Böyle bir şey anı yaşamıştım.
Yapamadı bile. Yapamadı.
Yok.
Minyona.
Attı ultiyi.
Vuramadı. Önce de vuramadı. Eyvah.
Attı mı ultisini?
Hadi zıpladım. Attı attı.
Eyvah.
Eyvah seni aldı sadece. Kestik bu adamı.
Kanka öleceğim ya. Of, kaçın kaçın. Lütfen kaçın. Lütfen kaçın. Lütfen kaçın.
Kanka.
Şey aşağı.
Mustafa öldü.
Tamam çık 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 bitmez oyun.
Oyunu tutamayız. Kaçın. Kaçın.
Ne olur çık, ne olur çık, ne olur çık.
Koş koş koş. Eda depoyu full kaçalım.
Tam bitmez ya. Lap lap yok.
Kule gitme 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 gitme. Gitme lan. Heh, gitmedi.
Beyze dön. Tufan e, Evren Beyze dön. Boş ver kuleyi. Beyze dön. Beyze dön.
Oğlum burada.
Moskova. Moskova. Sadece Moskova kanka.
Ay hepiniz mi öldünüz?
Sadece Sadece Moskova.
Saldır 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 saldır.
Moskova.
Bitti oyun.
Ya ben hepinizin öldüğünü görmedim ya.
Ya hayır ya. Of,
Yok ya.
kazanıyorduk ya.
Depresyonda mısınız? Evet.
Neredeyse.